Arkadaşlar peki bunun karşılığında bana göre rejimin ve A K P'nin Truva atı olan Özgür Özel ne yapıyor? Bugün yine bir açıklamasını gördüm. Şişli'de yapılan bir protestodan sonra Erdoğan'a haykırıyor. Ve Erdoğan'a diyor ki bu millet seçim sandığını sen önüne getirmeden durmayacak. Arkadaşlar çok farklı şeyler söylemem lazım ama ben yine nezaketli söyleyeceğim. Be birader, bu adam hiçbir şekilde zaten kanuni, hukuki yollardan gelmedi. Diploması yoktu. Yeterlilik şartı yoktu. Daha sonra değişik şeylerle sizi kazıkladı. İmzasız oy pusulalarını geçerli saydırdı. Ve en son yeniden olmaması gerekirken, anayasaya aykırıyken bu adam aday oldu. Siz de karşısına çıktınız, güya yarıştınız. Derdiniz ne? Yani aday olamayacak bir insanı tekrar seçime niçin sokmak istiyorsunuz? Sizin gerçekten derdiniz ne? Bu herifin bir daha aday olabilmesi için ya seçimlerin yenilenmesi ki gücü ona yetmiyor, ya erken seçim yapılması, bunu istemiyor. Siz de istememelisiniz, ya da anayasa değişmesi gerekiyor. Derdiniz ne? Niçin illa sandığı ortaya getir diyorsunuz? Sandığı kaldırın ortadan. Diyeceğiniz şu: bu ülkede anayasa var, bu ülkede demokrasi var. Sen zaten şimdiye kadar diplomasız, pusulasız, şimdiye kadar kanunsuz, hukuksuz geldin. Şimdiden sonra asla aday olamazsın demeniz lazımken sandığı dayatıyorsunuz. Sandığın içine mi gireceksiniz? Ekrem'i unuttunuz, Selo'yu unuttunuz. Zafer Partisi'nin başkanı ismi lazım değil, onu unuttunuz. Sandığa mı gireceksiniz? Adam çıktı utanmazca dedi ki atı alan Üsküdar'ı geçti. Yahu Üsküdar'da sabah oldu. Hala adamı seçime sokmaya gayret ediyorsunuz. Gerçekten bir Truva atı olarak, devletin elemanı olarak herhalde milletine karşı çalışıyorsun Özgür. Çekil oradan. Rahat bırakın gençleri ve ülkeyi. İnsanlar protestolarını yapsınlar. Ve bu herifi, bu mahluku artık asla ve kat'a seçime sokmasınlar. Hakkı yok. Yeter artık. Alın sandığınızı, o sandığın içine bu adamı koyun. Dört kollu olarak kastediyorum. Ve gönderin. Yoksa bir seçim yapmanın manası yok. Seçim demenin manası yok. Ülkede seçim mi kaldı birader? Üç tane Cumhurbaşkanı adayı olabilecek adam içeride. Olan adam içeride. Selo, Eko, ötekinin ismini anmıyorum. Hala uyanmadınız. Hala milleti aldatıyorsunuz. Aldanmayın gençler ve muhabbetlerimle arkadaşlar.